Ama örneğin poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi? Yani şimdi bakın kurumlarla partiler bize soru soruyor. Diyor ki işte falanca kurumda ne kadar Alevi, işte Diyanet bana bağlı olduğu için Diyanet'te ne kadar Alevi çalışıyor. İşte falan yerde ne kadar şu etnik yapıdan veya şu şekilde işte inançtan şuradan buradan. Ya bir defa bizim anayasamıza aykırı. Çünkü anayasa çok açık diyor ki eşitlik ilkesi insanların etnik kökenine, inancına, sınıfına, grubuna göre tasnif yapılamaz. Yani şimdi biz kalkacağız insanları şuna buna göre tasnif yapacağız. Öyle bir şey olabilir mi? Yani biz bu ülkedeki herkes vatandaştır. Vatandaşların memuriyete girişleri kanunlarla belirlidir. O kanunlar çerçevesinde atama yapılıyor ve bugün atamalara baktığınızda KPSS sınavına göre yapılıyor. Ne benim müdahalem mümkün olabilir, ne bir başkasının müdahalesi mümkün olabilir.
Peki Sayın Bakan o gün
Bugün diyelim emniyette şey olarak söylüyorum. Emniyet müdürü olan, il müdürü olan veya bugün yargıda üst düzeye gelen, hani AK Parti döneminde girenleri birileri böyle at gözüyle bakıyor, hepsini bir yere monte ediyor ya, o görüşü sakat bir görüş ama var farza doğru olsun. Hiçbirinin il müdürü olma şansı yok bunların. Hiçbirinin Yargıtay'a, Danıştay'a, HSYK'ya seçilme şansı yok. Bizim dönemimizde memuriyete, KPSS ile başka sınavlarla liyakati olup girenlerin hiçbirisi bugün devletin üst kademelerine gelme imkanı yok. Bu memurları biz almadık. Bizden önceki hükümetler döneminde girdiler ve onlar döneminde başarılı oldular, çalıştılar, kariyer edindiler. Biz memurlara falan görüşten, filan görüşten, falan anlayıştan diye bakamayız. Bakmamız da mümkün değil. Liyakat esasıyla bakıyoruz. Liyakatli olan, başarılı olan, çalışan insanlarla, başarılı insanlarla hükümetimiz döneminde çalışıyoruz.
Sayın